Magnum hazzını doruklara çıkartan bir hediyemiz var. Çekilişe katıl, Maserati senin olsun. Yıllardır süren Magnum çekilişi sayesinde elimizde Unilever Türkiye'nin en büyük ve dört milyon tekil kişiden oluşan son tüketici data havuzu vardı. Baştan sona datadan beslenen, gerçek tüketici okazyonlarını doğru Magnum ürün ailesine bağlayan ve en sonunda satışa döndüren bir tüketici yolculuğu yarattık. Elimizde bulunan dört milyon tüketici datasını Google'ın Audience Profiling Tool'u olan Coda'ya yükledik. Yani Google'ın kullanıcı datasını kendi datamızla birleştirdik. Bu sayede Magnum tüketicilerinin nasıl farklılaştıklarını analiz ederek tüketicilerimizin ilgi alanlarını daha da yakından tanıdık. Google'ın segmentlere özel içerik üreten yapay zeka algoritması Director Mix'i kullanarak Coda'yla belirlediğimiz otuz bir farklı segmentin karşısına ilgi alanına uygun mesajlarımızla çıktık. Böylece Coda ve Director Mix'i Türkiye'de ve dünyada ilk defa aynı projede buluşturduk. Shopalist tool'unu kullanarak bir landing page hazırladık ve videolarımızı izleyenleri tek tıkla satışa yönlendirip diledikleri bir e-com kanalından satın alma yapabilmelerini sağladık. Segment spesifik iletişimimiz sayesinde geçen yıla kıyasla video tamamlama oranımızı yüzde otuz sekiz yükseltip tamamlanan görüntüleme başına maliyet oranımızı yüzde yirmi dört oranında düşürdük. Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde Magnum odaklı aramaların yüzde yüz seksene kadar artmasını, kampanyayı görenlerin görmeyenlere göre bizi Google'da iki kat daha fazla aramasını sağladık. Kampanya döneminde promo web sitemizin ziyaretçi sayısını geçen seneye göre yüzde yirmi bir nokta yedi, çekilişe katılımı ise yüzde elli oranında artırdık. Bu dönem içerisinde çekilişe totalde üç milyondan fazla katılım sağladık. Bu projemizle hem hedef kitlemizi ve okazyonlarını daha yakından tanıdık, hem de datadan satışa ve çekiliş katılımına uzanan bir kampanyayı hayata geçirdik.